Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Subway Surfers oynayacağız. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Şöyle bir oynayalım biraz. Bunda hiç video yapmamıştım. Yapayım dedim. Hiç video yapmamıştım. Bu daha bilmiyor oyunu demeyin, biliyorum. Mesela şu şeyi almam gerekiyor. O L'yi de almam gerekiyor. Ah, bak. Biliyor, bilmiyor muymuşum arkadaşlar? Bilmiyor muymuşum ben? <laughs> Ben buradan gitmeyi severim. Hacım beni buradan götüreceksiniz. Ayı da alalım. Of! Kurtuluşu gördünüz mü? Allah bismillah. Öldüm. Daha birinci dakikadan öldüm ya. Daha birinci dakikadan öldüm. Bu arada e, koşma oyunu yazarsanız çıkabilir. Çıkma ihtimali e, elli dokuz. Çıkma ihtimali elli dokuz. Yani çıkamayabilir yani. Subway Surfers yazın çıkmazsa. Subway Surfers. Uf, şunu al. Şu an bilmeyenler için gösteriyorum oyunu. Subway Surfers'ı. Ben bu arada dört beş yaşlarımdan beri oynuyorum. Silmiştim. Bir yıl boyunca silikti. İndireyim dedim. İndirdim, oynuyorum. K. Bu bitti. Oğlum çok hızlı, dayanamıyor gücüm. Ve ben onu az önce zıplama şeyi gördüm. Bu arada arkadaşlar bununla böyle refleksler de yapabilirsiniz. Şu an mesela polis arkamızdan geliyor. <laughs> Düşüşü çok komik değil miydi? <laughs> Tak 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 tak. Tak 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 tak. Gire gire gire. Şu an bayağı bir uçtuk. Hadi. K D S G ya. Spoiler vermemek için S G dedim. A Z ya. Happy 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 Arkadaşlar gerçekten Happy Ne oluyor lan? Benim gücüm bu kadar fazla değildi. Ne oluyor? Aga be. Oha! Hayır. Arkadaşlar gördünüz mü bu arada hareketi? Hayır. <laughs> Şu an oyun gitgide hızlanıyor. Sağ üstte de oyunun hızı yazıyor. Gitgide hızlanıyor oyun. Daha hız bire gelemedi daha oyun. Daha oyun daha bire gelemedi hız. Gitgide oyun hızlanıyor. Bunu böyle ışık hızında oldu ve yapabilenler, sınırsız oynayabilenler var mı aramızda bunu? Yani demek istediğim çok hızlı oynayabilenler var mı aramızda? Yoktur ya. Oğlum, oğlum ne oluyor? Çok hızlı oyun. Çarpı X hız aldım. Hayır. Ben bunu para şeyi sanıyordum. Ama ben eğilmiştim. Ama ben eğilmiştim. Bana ne?
Uçak. Aga Borzo. Onu oraya koyacak. Hiç kimse ulaşamayacak yani. Değil mi arkadaşlar? Ondan sonra da oyun bizi öldürecek. Arkadaşlar oyunun hızı gitgide yükseliyor. Trrrr, oyun daha çok hızlandı. Çarp X. Hayır. Şöyle dar alan olunca ha. Sonunda açık alan. Mükemmel. Şuradan in bir daha çık. <laughs> Arkadaşlar ben böyle gidiyorum. Yeni bir şey. Yeni bir şey kef keşfettik arkadaşlar. Yeni bir şey keşfettik. Ben onu ilk defa görüyorum. Öldüm. Ben onu ilk defa gördüm. O şeyi. Ya ben bununla olmak istemiyorum. Of. Ben bununla olmak istiyorum. Ya ben birliğiyle olmak istiyorum. Of. Ben kız mıyım bu arada? Sevmedim bu karakteri. Ölsün gitsin ya. Arkadaşlar ben bu karakteri sevmiyorum. Fuat diye yapışsın şöyle. Füçü. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Daha fazlasının gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı.